Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Chicken Drop oyununu oynuyoruz. Free spin almayacağız. Otomatik çevireceğiz 100 TL ile. Başlıyoruz. Evet. Turbo'da zaten. Başladık. Nasılsınız bu arada, iyisinizdir umarım. Neler yapıyorsunuz? Bakalım free spin tutabilecek miyiz? Bence tutarız. <laughs> Bericim, bericim. Güzel. Hadi alakalı bir şey verseydin lütfen. Güzel, hadi. Abicim 3 tane şanstan, bağlama şansından hiç mi vermez ya? Aa, free spin. Free spin tuttuk. <laughs> Çok iyi. Tamam, güzel oldu bu. Böyle bir ümitsizliğe kapılmıştım zaten. Bak burada da aynı numaraları yapma sakın. Sakın yapayım deme. Sakın. Bak senin parçalarım. Büyüt lan şu yumurtayı. Ha şöyle. Beni dinleyin. Beni dinleyeceksin. Dinleyeceksin ablanı. Süper, yumurtamız 4 oldu. Çarpanlarımız kaldı sadece. Güzel. Hadi göster şu çarpanı. Yumurtamız fazla büyümesin. Yani çarpan olsun yeterli. Güzel, çok iyi gidiyor. Evet, çarpanımız geldi sonunda. Ne verecek? Mantar. Güzel. Hedefimiz 22.000 olsun arkadaşlar. Ya da 25.000 olsun en iyisi. Evet, 25.000. Nice win yaptık. Bakalım ne verecek? 1500. Nice win.
Güzel. Yine nice win yaptık. İki tane free spin'imiz daha var. Güzel, güzel, çok iyi. Hadi bak, 4000'e daha ihtiyacımız var. Yaparsın. 4000. 25.000 olsun bakiyemiz. İşte bu. Hedefimize şıp diye ulaştık arkadaşlar. Mega win. Devam ediyoruz. Hatta son free spin'imizden. Güzel, çarpanımız da büyüdü. Harikasın. Süper. İyi ki free spin'e girdik. İyi ki free spin'e girdik arkadaşlar. Güzel. 30.000 oldu hatta. Dur burada şimdi. Otomatik dur. Güzel. Arkadaşlar, 30.000 TL yapmaya başardık bakiyemizi. Bence çok iyi bir oyundu. <laughs> Hiç zorlamadı bizi. Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.